Söyle.
Evden çıktı.
İstikamet?
Ne yapacaksın zavallı kadına?
Kaynana sevgin mi kabardı? Kazanın altına bir odun da senin atmanı beklerdim.
Kendi halinde insanlar. Uğraşma.
Nereye gitti?
Kemal'in şirketine.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba kızım.
Buyurun. Size ne ikram edelim?
Ee, varsa bir çayınızı içerim kızım. Tabii ki. Maşallah benim oğluma. Maşallah. Tü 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 tü. Allah nazarlardan korusun inşallah. Kem gözlerden uzak dursun inşallah. Bu ne böyle? Ansiklopedi gibi. Kemal, bu defteri Deniz bir yaşını doldurduğunda güvenli bir yol bulup sana göndereceğim. Biz artık iki yabancıyız. Bize dair her şey noktalandı. Ama Deniz senin kızın. Sen de onun babasısın.
Emir Bey?
Sana gelmedim, heyecan yapma.
Kemal Bey yok odasında efendim. Sizi şöyle alalım.
Bizi yalnız bırak. Nasılsınız?
Sana ne?
Çok ayıp. Sizin için kalktım buraya kadar geldim.
Sen benim buraya geleceğimi nereden bildin ki?
Daha neler neler bilip sustuğumu bilseniz şaşırırsınız.
Senin bu saçmalıklarını dinlemeyeceğim.
Dinle. Dinle. Oğlunun ömrünü uzatacak bir tavsiye veriyorum.
Ne diyorsun sen?
O bir kere denedi, beni öldüremedi. Şimdi sıra bende. Anlayabileceğin açıklıkta değil mi? Oğlum karımdan uzak duracak. Ailemden uzak duracak. İkimiz de evlat sahibiyiz. Sen şimdi nasıl evlatların için beni şuracıkta boğabilirsin? Ben de kızım için aynısını yapmaktan çekinmem. Merhamet benim kalbimin noksanıdır. Hele düşmanıma hiç göstermem.
Beni anlıyorsun değil mi ex-dünür anne?
Kemal Bey. Annenizle Emir Bey odanızda efendim.
Hoş geldiniz Kemal Bey.
Ne işin var senin burada? Anne.
Oğlum, iyiyim ben. Laflıyorduk işte.
İyi değilsin sen. Otur şuraya. Bekle, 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 bekle. Aslı. Aslı. Bir su versene.
Bak nasıl da panikledi. Yok bir şey, iyiyim ben.
Senin burada ne işin var?
Hafızaları tazelemeye geldim. Hukukumuzla ilgili.
Uzak duracaksın ailemden.
Durmayacağım.
Senin var ya.
Kemal. Oğlum, uyuma şuna. Konuşma şununla.
Kutsallarını iyi koru. İhtiyaçları olacak. Aileni iyi koru Kemal Soydere.
Benim aileme dokunursan seni kim koruyacak peki? Ha? Söylesene, seni kim koruyacak?
Kemal, uyuma şuna. Şu kadarcık hakkın varsa konuşma şununla.
Dinle anacığını, üzme kadını.
Defol git buradan.
Ortak ortağı bunu der mi? Birkaç saat sonra toplantımız var, birbirimizin gözüne bakacak yüzümüz olsun.
Şovunu yaptın, bitti. Şimdi defol.
Daha değil. Bu anonsuydu.
Hadi çek git artık. Belanı başka bir yerde bul, hadi.
Özür dilerim.
Senin ne suçun var oğlum?
Size zarar verecek hiçbir şeye izin vermem anne, biliyorsun.
Bilmez miyim?
Gel otur şöyle.
Yok yok. Ben gideyim artık.
Ya olur mu, buralara kadar gelmişsin.
Ha, dur. Şey için geldim ben. Doğru ya. Telefonun. Onu unutmuşum biz de. Hadi bana müsaade artık.
Anne otur şuraya.
Yok oğlum, gideceğim gerçekten.
Tamam dur, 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 dur. Aslı.
Buyurun.
Hemen Mesut'a söyle, annemi eve götürsün.
Tabii.
Hadi oğlum. Ha oğlum. Allah'a emanet ol.
Fehmi anne?
Patron, hayırdır?
Çakal geldi.
Ne diyorsun?
Zehir. Babamlarla Leyla'nın evinin etrafına senin adamlardan birkaç kişi gönder. Asayişi sağlasınlar. Ama görünmez olsunlar, huzursuzluk falan yaratmasınlar.
Hayırdır? Seni tehdit mi etti bu çakal?
Açık açık.
Nihan size gelmiş, niye haber vermiyorsun?
Haberim yok. Ben evden çıktıktan sonra gelmiştir. Şimdi de evde değilim zaten. Öyle dışarıda vakit öldürüyorum.
Seni o eve yaşa diye gönderdim Banu. Otel gibi kullan diye değil. Eğer işime yaramazsan işini bitiririm Banu. Ne hissediyorsun?
Bütün hayatım burada düğümlenmiş gibi hissediyorum. Yabancı bir kadın yatıyor burada.
Averaj farkıyla bu konuda benden öndesin. Evet. Benim bir beş senem var. Beş sene. Bütün ömrüme yaymaya çalıştığım yarı bilinçli hepi topu beş sene. Daha çok kokular var aklımda. Mesela Yasemin kokusu. Ellerine Yasemin kolonyası sürerdi. Sonra yanağımı okşardı. Suratımda beş parmağının kokusu kalırdı. Sonra saçlarının kokusu. Deniz tuzu kokardı. Yosun belki de. Nasıl yapardı bilmiyorum. Banyodan sonra saçlarını kurularken yatağının üstünde zıplardım ben de. Çünkü yazı hatırlardım. Yaz gelirdi aklıma. Kışın yaz gelirdi. Babama derdim ki annemin saçları, annemin saçları benim. Ya da öyle bir şey. Dokunma annemin saçlarına derdim.
Emir hala öyle kokuyor.
Annemin çocuğu olmanın kısacık bir ömrü oldu yani. Öyle büyütülecek bir tarafı yok. O kısımla da babam ilgilendi. Hala da bana hayatı öğretmeye çalışıyor.
Belki de ders sırası artık sana geçti.
Çoktan. Ama kıyamıyorum kerataya.
Ama o sana kıyıyor.
Her seferinde. Şaşırtıcı.
Ne yapacağız?
Şirketteki vesayetine son vereceğiz.
Nasıl?
Kanıtlayacağız. Artık şirketi yönetemeyecek durumda olduğunu. Bazı şeyleri birbirine karıştırmaya başladığında kenara çekilmesini bilecek. Her mecburen yaşlı insan gibi. En azından doktor raporları öyle söyleyecek.
Başka bir yol daha var. Annemi öldürmeye teşebbüs etti o adam. Tufan'ın annesinin yolladığı mektuplar var. Kadının hatırladıkları var.
Varsayım. Babamı tekaüde çıkarıyoruz Asu. Babamızı. Bu kadar zararsız bir şeyden bahsediyorum. Hapse tıktırmak istemiyoruz.
Babanın suçlu olduğundan emin olsan hala böyle durur muydun?
Evet. Varsayımlar ortaya dökülürse kaostan başka bir şey yaratmaz. Annem mesela. Annem öldü. Bu bir varsayım değil. Gerçek.
Kadın ölmedi, hala nefes alıp veriyor. Galip Bey sadece üstünü örttü.
Yanlış bildiklerimiz de bugün. Düzeltelim. Bir, o kadın öldü. İki, Galip Kozcuoğlu da yasını tuttu. Üç, burası bir mezar. Bitti. Benim annem ben beş yaşımdayken öldü. Bütün dünya bunu böyle biliyor. Bunun ötesindeki her şey iyi niyetli bir varsayım. Seninle bir işbirliği yaptık, evet. Galip Kozcuoğlu beni bitirmek istiyorsa biten kendisi olacak. Kozcuoğlu soyadı değil. Ne senin ne de bir başkasının benim soyadımı bitirmesine izin veririm. O yüzden annemi hiçbir konuda kullanmayacağız. Hiçbir zaman.
Yazı neden bitirdin anne?
Tamam babam, tamam.
Mala gelsin, cana gelmez.
Anne. Hı. Siz de Nermin ablaları alıp bize geçin. Abim götürür sizi.
Kemal. Nereye sen?
Bir iki saat işim var anne, ondan sonra geliyorum.
Gitme bir yere.
Dur bir dur, nereye gidiyorsun? Bekle dur.
Kim yapar bunu? Kim yapar? Babam içeride değildi diye dua mı edeceğiz? Sen içeride değildin diye dua mı edeceğiz?
Açmıyor, açmıyor, açmıyor Allah'ım. Açmıyor. Anne, ya sen aradıktan sonra şirkete gidip defteri bulduysa? Sen bana bunu nasıl yaparsın anne ya? Bana bunu nasıl yaparsın? Hiç sorma gereği bile duymadan.
Nihan, Kemal'le hala bir şansın olabilir.
Yok öyle bir şans. Geçti bitti. Ben geçmişin üstüne bir sünger çektim anne. Ben şimdi kendi şansımı yaratmaya çalışıyorum.
Emir'le mi?
Evet, Emir'le. Kabullen bunu. Ay Allah'ım çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım.
Neden karıcığım? Hayrola, yoksa kötü bir haber mi aldın?
Bir şeyi kaybettim de onu, onu e, bulamadım.
Neyi?
Deniz'e bir defter yapmıştım. Deniz'in fotoğraflarının ne olduğu da onu kaybettim.
Efsaneyle Eda'ya içtimai almışsındır diye düşünüyorum.
Atölyede unuttum herhalde. Gider bakarım bir ara.
E Tufan'ı göndereyim aldırayım.
Yok yok, hiç gerek yok. Zaten uzun zamandır Yasemin'i de görmüyorum.
Ben de geleyim mi?
Yok, gerek yok. Ne oluyor?
Milli maç.
Saklayabileceğini mi sandın?
Kemal lütfen.
Siz karışmayın.
Ne olmuş sana böyle? Baca mı temizledin? Sahi sen ne yapmaya geldin? Bana ne yapıp ne yapamayacağımı söylemeye mi? Aileme dokunma, çıranı yakarım. Aa tabii ya. Sinirlerim bozuk, duydum. Babanın ekmek teknesi yanmış. Fakir tabiri böyleydi değil mi? Ekmeğini taştan çıkaranların kutsal lügatı.
Buraya aileme dokunma demeye gelmedim. Zaten aileme dokundun. Bekle demeye geldim. Bekle.
Emir Bey!
Heyecandan sesinin tonunu ayarlayamadın diye düşünüyorum.
Ekmek teknemizi siz mi yaktınız?
Söylemiştim, bu kesimde sıkça kullanılıyor.
Bana çok iyiliğiniz dokundu, inkar edemem. Ama bu...
İlginç bir teşekkür yöntemi yine de.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Hadi gidelim.
Aranızda ne mesele var bilmiyorum. Ama aranızda halledin. Arada bizi de yakmayın.
Yakarmaya dönmek üzere.
Sen bulaşma. Sabahtan akşama müjdeli bir haber alacaksın. Bekle.
Sen insanların dükkanını mı yaktın?
Dikkatini çektiyse hiçbir suçlamayı kabul etmedim. Her zamanki gibi ispatsız delilsiz elini kolunu sallamaya gelmiş. Tehdit etti gitti. Yoksa başka bir şey mi oldu ben kaçırdım? Onun ailesi için bana surat asmayacaksın değil mi karıcığım? Biz kendi ailemizin saadetine bakalım olmaz mı?
Yakmaya yıkmaya gelinmiş.
Sen yaktın, ben de yıkayım dedim.
Genetik.
Ay Emir, bana bak. Onlar benim de ailem. Eğer onlara bir daha zarar verirsen sen de zarar görürsün.
Ne yaparsın? Yoksa babamı mı bitirirsin? Çok şaşırtırsın beni. Nihan'ı mı elimden alırsın? Kemal de boştaysa iyi çift olurlar, tecrübeyle sabit. Yoksa kızım mı? Senin üvey kızın mı demeliydim? Yani anlayacağın kardeşim. Benden başka kimse yok böyle boğazını sıkabileceğin.
Buradalık bizim ha.
İhaleyi kaybettiğini duyunca mora boyandı ortalık desene. <laughs> İyi iyi, güzel güzel. Tamam. <laughs> Gitmiş mi lan mahalleye? Seninki de güzel iş ha. Böyle salla başı al maaşı. Bak bana boyunca tirat attırıyor hayat değil mi lan? Salla salla. <laughs> Seni salla baş seni. <laughs> Kızım, Melahat. Hadi bakalım seninle şöyle hayata karşı bir tur atalım rahat rahat. Canım benim.
Bak bana bak. O adamın bir zaafını bulup koyacaksınız önüme. İşte bir yolunu bulacaksınız.
Efendim bu size geldi.
Senin oğlan asıllarını alacaksa acele etsin. Ödemeyi yapmazsa senetlerin karşılığı olarak vekaleten aldığım yer benim olur. Son ödeme tarihi dün.
Allah kahretsin. Emir nerede? Bil, bilmiyorum efendim. Bu Emir'in Ayhan denilen adamla ne ilgisi var?
Nasıl girdin içeri?
Senden kaptığım birkaç numara var.
Ne kadar verdin?
Sen verdin. Yani vereceksin çıkışta.
Sana karşıma çıkma dedim, yüzünü görmek istemiyorum dedim.
Ben yapmam gereken şeyi yaptım. Gördüğümü söyledim sana.
Aptallığını kalıcı bir dövme gibi taşıyorsun suratında.
Bunu inkar edemem, evet. Düşünmem lazımdı. Abim telefonu oraya bıraktığında bana kumpas kurduğunu düşünmem lazımdı. Ama aptalım ya, göremedim işte.
Ne dedin sen?
Aptalım dedim, evet aptalım.
Yok, daha yeni bir şey söyledin. Abimin bana kurduğu kumpas dedin. Çok değişti Kemal, çok. Her şeyi yendim, şu ahlaklı düşman Kemal algımı bir türlü yenemedim.
Ya ne diyorsun, gerçekten kafam allak bullak oldu.
Devam et. Buraya girişte çok para vermedik mi? Hak et bari. Çalışan bilek bükülmez. Nasıl düşünemedim ben bunu?
İyi.
Abinin tek isteğinin seni benden koparmak olduğunu. Neyse ki didaktik bir ısrarım var.
Bir de papağan gibi tekrar ettiğim bir şey.
Söyleme.
Sen, sen, sen. Hep sen.
Neyse ki. Yoksa abim başarmış olurdu.